G yedi ülkelerinin Cornwall'daki zirvesinin sonrasında hazırlanan bildirinin taslak hali ortaya çıktı. Bildiride Çin'in politikalarıyla Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine uygulanan şiddet ve zulüm eleştirildi. Reuters'ın iddiasına göre G yedi ülkeleri ismi vermeden Çin yönetiminin Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine uygulanan şiddet ve zulmünü eleştirdi. Bildiride A B D ve G yedi partnerlerimizin küresel tedarik zincirinde zorla iş gücü olarak kullanılan ve devlet tarafından zorla çalıştırılan azınlık gruplarına karşı çok derin endişeleri bulunmaktadır. Özellikle Sincan'daki tarım, solar ve giyim sektörlerindeki bu tedarik zinciri endişenin kaynağıdır denildi. Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Uygur Hareketi'nin kurucusu ve icra direktörü Ruşen Abbas'ın Uygur soykırımını duyurduğu için Çin tarafından hapis cezasına çarptırılan ablası Doktor Gülşen Abbas'a sahip çıkan bir mesaj yayınladı. Blinken, Doktor Abbas'ın doğum günü vesilesiyle Twitter hesabından Doğu Türkistan'da haksız yere hapis cezası çeken Doktor Gülşen Abbas'ın orada geçirdiği üçüncü doğum günü, elli dokuzuncu doğum günü, sevdikleri onunla kutlama fırsatını hak ediyor paylaşımında bulundu. Aynı gün Amerikan Senatosu Dışişleri Komitesi de Uygurlarla ilgili alt komite duruşması düzenledi. Senatör Marco Rubio da Blinken gibi Twitter'dan attığı mesajla Gülşen Abbas'ın doğum gününü kutlarken Çin'e baskıya devam edilmesi gerektiğini vurguladı. Doktor Gülşen Abbas, iki bin on sekiz yılında Ruşen Abbas'ın Amerika'da bir düşünce kuruluşunda Doğu Türkistan'daki soykırımı anlattığı için Çin Komünist Partisi tarafından kaçırılmıştı. Dünyanın gelişmiş ekonomilerinden oluşan G yedi ülkelerinin Birleşik Krallık'taki Cornwall'daki zirvesi devam ediyor. İngiltere'nin saygın gazetelerinden Financial Times, A B D, Kanada, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya ve Birleşik Krallık'ın dahil olduğu G yedi ülkelerinin Çin'in uluslararası etkisini azaltmak için yeni bir proje ve plan konusunda anlaşma sağladığını duyurdu. Gazete, G yedi ülkelerinin Çin'in etkisini azaltmak için Yeşil Kuşak ve Yeşil Yol planı konusunda mutabakata vardığını yazdı. Çin'in Kuşak ve Yol girişimine karşı geliştirilen Yeşil Kuşak ve Yeşil Yol projesinde milyarlarca dolar harcanacağı ve amaçlarından birinin de küresel ısınmayla mücadele olduğu kaydedildi. A B D Başkanı Joe Biden'ın yoksul ve az gelişmiş ülkelere altyapı desteği ve kredi verme planını gündeme getirdiğini yazan Financial Times, bunun Çin'in kredilerine demokratik bir alternatif olduğunu yazdı.
İsrail'de sekiz partiden oluşan koalisyon hükümeti güven oyu alarak Benjamin Netanyahu'nun on iki yıl süren başbakanlık dönemini bitirdi. Gelecek Var Partisi lideri Yair Lapid ve Yamina lideri Naftali Bennett'in öncülüğünde oluşturulan koalisyon hükümetinin güven oylaması İsrail Meclisi'nde yapıldı. Yeni kabine elli dokuza karşı altmış vekilin oyuyla meclisin onayını aldı. Oylama öncesi yapılan konuşmalarda Benjamin Netanyahu siyaset yapmaya devam edeceğini ve bir gün tekrar iktidar olacağını söyledi. Çin'in Hubei eyaletinde meydana gelen patlamada on bir kişi yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi ağır yaralandı. Yetkililer Hubei'ye bağlı Xi'an kentindeki bir yerleşim yerinde yerel saatte altı otuzda doğal gaz hattında patlama gerçekleştiğini açıkladı. Patlamada en az on bir kişinin hayatını kaybettiği, otuz yedi kişinin ise ciddi şekilde yaralandığı kaydedildi. Sağlık ekipleri yaralanan otuz yedi kişi dahil patlamadan etkilenen yüz kırk dört kişinin hastaneye kaldırıldığı bilgisini paylaştı. Arama kurtarma ekipleri olay yerinde çalışmalarını sürdürürken ölü sayısının artmasından endişe ediliyor. Ölümcül kazaların sıklıkla görüldüğü Çin'de yetersiz güvenlik önlemleri eleştiri konusu olurken Tianjin kentindeki limanda iki bin on beşte kimyasalların bulunduğu bir depoda meydana gelen patlamalarda ise yüz yetmiş üç kişi hayatını kaybetmiş, yedi yüz doksan sekiz kişi yaralanmıştı.